Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy 1 oynayacağız arkadaşlar. Diğer ki videomda, yani diğer ki videom, yani Freddy 2 çektiğimde arkadaşlar Freddy 2 çekmiştik. 2 like geldi. 2 like. Artık yani ben devamını çekeceğim mi dedim. Çekeceğim tabii ki de arkadaşlar dedim. Evet arkadaşlar, Freddy 1'in ikinci gece, ben birinci geceyi video çekmeden önce bitirdim. Bu arada video like atmayı unutmayın. Bu videoya 2 like gelirse devamını çekeceğiz. Bu arada video like atmayı unutmayın. Şimdi ikinci geceye geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada ikinci gecedeyiz. Telefonu açın. Telefonu açmam gerekiyor. Aç aç. Hadi. Şöyle dokunayım. Evet, açıldı. Evet, bir şeyler söylüyor. Arkadaşlar bu arada şurada kod buldum burada. Bir dakika. Şöyle. Şuraları kontrol edelim arkadaşlar. Gece saat 2 olunca kameraya gireceğim. Şu an gelip bakıyoruz. Burada hepsi ördek. O gitmiş, sadece Freddy kalmış. Konuşuyor. Evet arkadaşlar, bu arada gece saat 2 olunca kameraya geçeceğiz. Bu arada şu anda gece saat 12.
Or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Evet arkadaşlar, şu anda
You might only have a few seconds to react. Not that you would be in danger, of course.
burası açık kalıyormuş. O yüzden bu basıyorum.
I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Şöyle de yapıyorum.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Arkadaşlar gece saat 1 oldu. 2 olunca geçeceğiz kameraya.
I guess you might like to be watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Hayır orada. Evet, gitti arkadaşlar. Evet. Hani arkadaşlar gece saat 1. Gece saat 2 olunca geçeceğiz. Evet. Gece saat 2 olunca kameraya geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada şu anda biraz sıkıntı sanki olmaya başladı. Ses var gibi. Evet arkadaşlar, bu arada şu anda gördüğünüz gibi burada Şöyle ikinci gece bitirirsek çok iyi olacak. Devamı için de arkadaşlar video resmen 4 like istiyorum. 4 like devamı için 4 like istiyorum. Devamı için arkadaşlar 4 like. 2 like istemiştim. 2 like istemedim işte. 2 like bu videoya, işte bu videoya 2 like demeyeyim. Ya da 2 like diyeyim. 2 like gelince devamını çekeceğiz. Devamından da o devamın gelince o devamın yani diğer bunun devamı, bunun diğer devamı için video 2 like. Diğer şeyinde, diğer devamı için de arkadaşlar videoya 4 like. Neyse şimdilik arkadaşlar kameraya geçelim. Gece saat 2 olmuş. Burada bu var. Burada o. Kapmış ya. Sıkıntı. Şuraya bakayım. Bazenleri buraya bir tane böyle değişik bir Freddy gibi bir şey geliyor. Kameradan çıkıp oraya da bakmamız gerekir. Ha. Bu da bu. Bir dakika, geldi mi o? Bir ses var arkadaşlar. Kapatıp aç. Kapatıp aç. Kapatıp aç. Burada hiçbir şey yok. Aha var. Evet arkadaşlar şu anda bu arada hala gitmemiş bu. Evet. Şu anda öyle bakıyorum ama hiçbir şey yok. Arkadaşlar şu anda çok sıkıntı. Evet gitti. Sıkıntı bitti. Ama yine de sesler var. Şunu açtım şimdi. Buraya bakayım. Aha burada Freddy gitmiş mi arkadaşlar? Freddy öyle burada duruyor. Freddy çok yatıyor ya. Freddy çok yatıyor belli. Kamerada bir şey oldu. Şimdi kamerayı bozdu ya. Arkadaşlar inşallah ikinci geceyi bitireceğiz. Çok güzel şu anda gidiyor. Evet. Şu burada video like atmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Sıkıntı. Bayağı bir sıkıntı. Oo.
Çekildi vallahi billahi ben
Ama bu da tam kameraya bakıyor arkadaşlar. Tam kameraya doğru bakıyor. Arkadaşlar tam kameraya doğru bakıyor bu arada. Tam kameraya doğru arkadaşlar.
Bu maaş bunu nedir bu alacak bak.
Tam kameraya doğru bakıyor. Da Lütfen bir daha kameraya bakmasın.
Kaldırın o zaman.
Nerede o?
Hiçbir sorumluluk duygusu yok lan sizde.
Burada burada. Burada hiç arkadaşlar yani.
Her şeyimiz önümüze gelsin.
Evet, kameraya bakan yok. Şu andelik. Burada Freddy hala kalkmış. Freddy çok yatıyor belli. Ağzına. Oradan da o. Yok artık. Ağzına. Burada da bir şey var. Oo. Hala orada arkadaşlar durmuş. Burada da bu var hala. Git artık git. Şu bu hiç gitmiyor. Hadi artık git be. Ha? Oh. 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 Bir şey oldu. Oo, çok korktum arkadaşlar bu arada. Videomuzun sonuna gelelim bence. Oo, arkadaşlar bayağı bir korktum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyor şimdi, bu ekran kapansın hemen. Bence bayağı bir korkmuştunuz. Ben de korktum. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Devamı için 2 like. Görüşürüz. Bay bay.